E, tabii Türkiye'de özellikle fındıkçıların, e, fındıkçının bilinçlenmesi lazım. E, Karadeniz'de insanlar hala daldan topluyorlar ama e, hem dala zarar veriliyor hem de işçi maliyetleri çok fazla, zahmetleri çok fazla. Dolayısıyla bu bölgede biraz daha Karadeniz'e oranla bu konuda tecrübeli. E, bu konu, bu e, bölge e, diğer noktalara örnek olması bizim amacımız bir tanesi. Burada yapılan sistem öncelikle yere düşen fındıklar bir öbek haline getiriliyor üfleme makinesiyle beraber. Ondan sonra bu makineyle, hasat makinesiyle beraber çekilen borularla e, bu makineye bu yerdeki öbeklenmiş fındıklar e, direkt olarak aktarılıyor ve çuvalda tane olarak alınıyor.
Sakarya Hendek Kocadöngel Köyü Muhtarı Mahmut Çar. Ee, köyümüzün kuruluş tarihi e, yüz elli beş yıldır bu köyümüz var. Yaşlılarımız fındıktan geçiniyordu. Halen fındık işi bize devam ediyor. Ama yaşlarımız bu fındıktan bayağı bir eziyet çekmişler. Neden eziyet çekmişler? Ee, rakım olarak dört yüz elli rakım burası. Ee, yolumuz yoktu bahçelerde. Şu an Hasatsan çıktı.
Hiç yol derdi yok, hiçbir şey derdi yok. Allah'a şükürler olsun. Yıllardır şu gördüğünüz e, yamaçlarda fındığı sırtımızda taşıyorduk. Rampa yukarı ana yollara kadar sırtımızda götürüyorduk. Ama yalnız şu an hiç sırtına çuvala almadan yetmiş beş metre, yüz metre yamacın dibinden yukarıya doğru makinamız rahatlıkla çekiyor. Fındığı tane halinde alıp çuvala koyuyoruz. Remorklara evimize tertemiz fındığı götürüyoruz. Allah razı olsun bu makinayı çıkarandan, Engin Bey'den. Yani şu an fındık toplama işi artık önceden zordu. Önceden amele alıyorduk, işte Kürt işçisi, yerli işçiler alıyorduk. Fındık tek tek toplanıyordu. Ama şimdi hatta e, bir çekimde yaptık işte, artık o tek tek fındık toplama işi bitti. Yani bir makinenin en az günde iki buçuk üç ton fındık topluyoruz makineyle beraber. Kendimi de aldım, sağ olsun Engin Bey'den Hasalsan makine aldım. Yani ben de üç tane çocuk var. Belki inanırsınız, belki inanmazsınız. Üç tane çocuk şu an on dokuz ton fındığı bitirmiş bir hafta önce. Ama makine olmamış olsaydı en az bir buçuk ay fındık toplayacaklar ve Yani iki ay, bir buçuk iki ay fındık toplayacaktılar.
İki ayda.
E ne olacaktı? Çocuklar da bitkin halde, okullar, yani kazandığımızın üçte birini işçiye veriyorduk zaten.
Bir de kazandığınızda işçiye verecektiniz herhalde. Evet.
Ama şu an öyle değil. Sadece e, gider olarak sadece mazot.
Evet.
O da günde otuz litre mazotla üç, iki buçuk üç ton fındık topluyoruz. Yani iki buçuk üç ton fındığı rahat rahat topluyoruz. Allah razı olsun bu makineyi çıkaranlardan. Şu an hiç ne fındık topluyoruz ama yani fındık mı topluyoruz, böyle bir yorgunluk yok, hiçbir şey yok. Tertemiz git bahçeye, makine aşağıda, on beş yaşına çocuğu makinenin yanına koy. Geridekiler işte öfleme motorlarımız var. Öfleme motorlarla beraber süpürüyoruz. Makinamız da sağ olsun yetmiş beş metre yüz metreden fındığı padozu vuruyoruz. Tertemiz fındığı evimize götürüyoruz. Hiç seçme yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Ee, demin de çekim yaptık işte arkadaşlarla beraber. Çuvalın içinde pırıl pırıl fındık. Tekleme yok. Ee, poşunu, çürüğünü ayırıyor. Padozumuz ayırıyor.
Evet. Peki muhtarım, ben şey sormak istiyorum. Tabii özellikle Karadeniz'de fındık daldan toplanıyor birçok bölgede. Tabii bu bölge biraz daha yere e, e, işi getirdi, artık yerden toplanıyor ama biz şunu da aynı zamanda görüyoruz.
Evet.
Yıllardır bizim büyüklerimiz, ben de Karadenizliyim, aslında daldan toplayarak gerçekten çok büyük zahmetler çekmişler. Bir hafta daha beklesek bu fındık yere inecek, yerden de toplayacağız.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Ya şimdi zaten fındık e, taldan toplanmaz. Fındık taldan toplandığı zaman zaten fındığın talına zarar veriyoruz. Yani taldan toplandığı zaman fındık zarar görüyor. Ta, yani ağaç, fındık ağacı. E şimdi zaten bir hafta on gün daha beklediğin zaman fındık yere düşüyor. Taldan topladığın zaman şimdi önceden işçi aldığın zaman bir işçi taldan topladığı zaman en fazla bir buçuk teneke tane fındık toplar. Ama yere düştüğünde bir çuval toplar. Bir çuval tane toplar.
Makineyle üç kişi kırk beş işçinin iş, işini yaparsın. En az. Bak makineyle beraber en az kırk beş kişinin işini yaparsın. Bu da nereye tekabül ediyor? üç ton fındığa, iki buçuk, üç ton fındık. Yani otuz litre mazotla üç ton fındığı üç kişi rahat rahat bir günde topluyorsun. Yani fındık biz ha önceden çok acele ediyorduk. Yani taldan topla işte yağmura kalmasın, şu olmasın, bu olmasın. E Cenab-ı Mevlam zaten yardım ediyor. Yani her günde yağmur olmuyor. Fındık yere düşüyor. Aha demin de çekim yaptık işte fındık. Kuruduğu zaman bir haftada yirmi ton fındığı topla evine götür. Rahat rahat çoluk çocuğundan harca.
Evet. Peki muhtarım, tabii siz buranın önde gelen insanlarından bir tanesiniz. Ben son olarak size şunu sormak istiyorum. Tabii e, bu bölgede özellikle Karadeniz'e e, marka vermeyelim ama daha önce aslında bu makineleşmeye geçmek biraz geç kaldı diye düşünüyorum. Bunun da nedeni daha önce çıkan bazı e, firmalardan insanların e, ağzı yandı tabiri caizse, sıkıntılar yaşadı. E, bu konuda neler söylersiniz?
Ya şimdi daha önceden de buraya makine geldi. Kaç çeşit makineler geldi buraya. İşte daha bundan e, Hasasan'dan daha küçük. Yani bu, bunları da ben gördüm. Ben e, yani iki, ikinci dönem muhtarım.
Evet. İsim vermeyelim de. Evet.
Yani e, daha önceden e, kendi randıman alamadık. Kendi hatta kendim bile yani gittim gördüm. Yani şey yapamadık, e, makinede randıman alamadık. Çok şey olunca ha bu sene bu yıl Hasasan geldi. Allah'a şükürler olsun. Yani kırma tercih yok, hiçbir şey tercih yok. Şu an yani gayet e, rahatız.
Evet. Peki ben teşekkür ediyorum muhtarım. Şimdi e, ben e, teşekkür ederim size.
Oldu, ben teşekkür ettim.
Çiftçimize döneceğiz. Öncelikle sizi bir tanıyalım. E, e, sizin yerde hasat yapıyoruz şu anda Hasasan'la beraber.
Evet. Evet.
Öncelikle ben e, sizden şunu rica ediyorum. Bir kendinizi tanıtmanızı. Ondan sonra da tabii özellikle e, muhtarıma da sordum. Bizim e, fındık camiası Karadeniz'de genelde fındık yamaçlı olduğu için ya işte makineyle toplanmaz e, şeyi var.
Evet.
E, kanısı, inancı var. Tabii siz burada bunu görüntülerde izleyicilerimiz görecek.
Evet.
Bunu yaşıyorsunuz. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Şimdi ben e, Sakarya Hendek Kocadengöl Köyü'nden Ahmet Yürkoğlu. Şimdi biz e, muhtarım dediği gibi e, bizim bu köyün kuruluşu yüz elli senelik bir köy. E, babalarımız, amcalarımız, dedelerimiz bu fındıkları hep daha önce tek tek elle topluyorduk. Yani adeta e, şu şekil fındığı düşünün, sayarak yani kaç tane toplarsam tek tek sayıyorduk.
Evet. Evet.
Ondan sonra e, bu son zamanda bu sırt motorlar dediğimiz öfleme motorlar şu gördüğünüz gibi orada.
Evet.
E, bunlar çıkınca e, bunlarla başladık öflemeye. Öflediğimiz zaman ne yapıyorduk? Yaptığımız hareket şu. Bunu hemen çuvala koyup direktmen kasaya koyup evde bunu tekrar büyük patosta makine vuruyorduk.
Ama altmış yetmiş metreden sırtımızla çıkarıyorduk.
Bak tabii yol yoktu.
Evet. Evet.
Şu anda e, her tarafta bütün bahçelerde ki köyün yüzde doksanı şu anda aynı bu şekilde gördüğünüz gibi bahçede yol var.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
E, bu yol olmamış olsa, şu makinede olmamış olsa şu an buradaki fındığı alıp Tatepe'yi yola çıkarmak zorundasın sırtına. Affedersin, bir nevi hamallık. Fındık baktığın zaman çok e, basit bir şey gözüküyor ama işçiliği çok zor. Şimdi muhtarım dediği gibi biz daha önce daldan topluyorduk. Mesela şu anda Karadeniz'den desem şu anda yine daldan topluyor.
Daldan topluyor, evet.
Şimdi daldan toplamanın zararları. Şimdi buna biz bildiğimizin biz tek tek asılıyoruz. Biliyoruz fındığın koparacağımız yeri biliyoruz.
Evet.
Ama bunu işçi bilmiyor. İşçi bu talabı tutuyor. Şu şekilde yaprağı komple koparıyor.
Evet.
Bu yaprağın altında kurum var. Yani fındığın seneye verecek olduğu şey, işaret var.
Tamam.
Bunu da kopardığı zaman seneye fındık olmuyor bu talda.
Evet.
Çok şükür e, köyde alan arkadaşlar vardı. Makine aldılar. E, gittim gördüm, harbiden güzel bir iş yapıyor. Hatta o akşam e, biraderle Engin Bey'i aradık. Dedik bize acil bir makine. Sağ olsun, Allah razı olsun, o da bize bir makine getirdi. Makineyi kullandık. Hayat varmış. Yani şu anda biz e, üç kişi çok rahat akşama kadar iki buçuk üç ton fındık topluyoruz.
Daha önce bunu kaç kişiyle yapıyorlardı? İşçilik o elle.
Daha önce bunu biz e, yıllardır işçi çalıştırdık.
Evet.
Diyarbakır'dan, Mardin'den, Şanlıurfa'dan işçiler geliyordu. yirmi kişiyle biz bunu bir günde topladığını toplayamıyorduk. yirmi kişiyle.
Evet.
yirmi kişiyle eziyet çekiyorduk biz burada.
Tabii onun maliyetleri vardı, giderleri vardı.
Şimdi tabii her gün şu anda bugün yirmi kişinin maliyeti bugün bin lira. Günde bin lira.
Bu para cebine kalıyor sen şu anda.
Tabii benim şu anda şu araç traktörüm günde yüz elli milyon mazot yakar en fazla. yüz elli milyona ben üç ton fındık alıyorum.
Evet.
Yani bu da rakam olarak kırk beş bin liraya tekabül ediyor.
Çok ciddi bir rakam yani.
Ya daha önce ben bin lira veriyordum. Aldığım rakam bir ton fındık topluyordum. on dört bin lira. bin lirayla.
Şimdi yüz elli lirayla.
Şimdi yüz elli lirayla kırk bin lira topluyorum. Yani o yönden e, Engin Bey'e çok teşekkür ediyorum bu makineyi çıkardığı için. E, tabii ki teknoloji gelişiyor. Bunun daha daha farkları çıkacaktır illaki.
Evet.
E, bizim e, temennimiz teknolojiyi sürekli takip etmek. Bu arada da Engin Bey'i bırakmamak. Çünkü biz memnunuz. İsterim ki herkes alsın. Bugün şu makinenin maliyeti kaç para bilmiyorum.
Rakam söylemeyelim, evet.
Ee, ama ben bunu bu almasaydım bu sene bu parayı işçiye verecektim.
Evet.
Çektiğim eziyet hariç.
Tabii.
Ve ben iki ay fındık topluyordum.
Bir de en büyük artısı bunun e, ayrıca bu e, topladığınız fındığı tekrar bir patoza vurmanıza gerek yok.
Tabii şu anda hiçbir gerek yok.
Evet.
Direktmen fındık kuruysa direktmen eve götürüyoruz. Seçiyoruz. İçinde taş varsa şu anda bu e, bahçede fazla bir taş yok.
Evet.
Ama diğer bahçelerde aşırı bir taş var.
Evet.
Yani diyebilirim ki bir karayolları şefliği olsak bir asfalt döşeriz. O kadar bir taş var tarlalarımızda. Ona rağmen yine bu makine iki ton fındık topluyor taşlık yerden.
Evet.
Yani sıkıntısı yok, hiçbir zararı yok. Ben çok memnunum ama şu yol olmadığı sürece, tarlalarımızda yol olmadığı sürece Bu makineyle de çok uğraşır insanlarımız.
Evet.
Çünkü makineyi dereye kurup da yetmiş beş metre boruyu çekmek az iş değil. Bak şu an bugün denedik yetmiş beş metre. Ve gayet de güzel çekiyor.
Evet.
Bu yüz metre de çekebilir. Ama şu yüz metre boruyu taşımak kolay değil.
Evet. Tabii.
Eğimlerde, meyillerde kolay değil ama yol olmuş olsa ara makineyi buraya kur. Buradan istediğin gibi döner tarafı. Tarlayı tek noktadan toplayabiliyorsun.
Evet.
Bunu da insanlarımız çoğusu bilmeyen olabilir.
Tamam, bunu da bunu da anlatalım. Evet.
Şimdi bu gördüğünüz bir motor.
Evet.
Bu sadece bunun görevi hava üflüyor. Buradan fanla beraber buradan hava üflüyor.
Evet.
Zaten kayıtlarda da görmüştür arkadaşlar. Bundan yaklaşık beş metre altı metre aşağı fındığı ittirebiliyorsun. Bu olmamış olsa ya eski sistem tırmıkla çekeceksin veyahut da e, bir odun alacaksın böyle çalıyla süpüreceksin. Yani eski sistem. Ama şu anda bu, eğer şu makineyi alıyorsa bir insan, bunu da tavsiye ediyorum.
Yani işi kolaylaştırıyor.
Çok rahat, evet.
Evet.
Zaten bu olmasa hiçbir işlem yapmaz.
Evet. Tamam.
Yani bu bir kişi rahat rahat bu makineyi yetiştirir şu motorla.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.